Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle benim en sevdiğim kurabiyeyi yapacağız. O kadar lezzetli bir kurabiye ki ben bu kurabiyeye bayılıyorum. Şerbetli, portakal aromalı ve kakaolu bir kurabiye. Mutlaka denemelisiniz diyorum ve hemen tarifime geçiyorum. Şerbetli bir kurabiye yapacağız demiştik ve şerbetimizi hazırlayarak başlayalım. Bunun için tencereye üç su bardağı şeker ve üç su bardağı suyu alıyorum. Kısık ateşte kaynamaya başladıktan sonra on beş dakika kaynatacağım. Daha sonra birkaç damla limon damlatacağım ve altını kapatıp şerbetimi soğumaya bırakacağım. Şerbetimiz soğurken biz de kurabiye hamurumuzu yoğurabiliriz. Bunun için yoğurma kabıma bir paket oda ısısında çok güzel yumuşamış margarini aldım. Üzerine iki adet yumurta, yarım su bardağı pudra şekeri, üç yemek kaşığı kakao ve bir adet portakal kabuğu rendesini aldım. Portakal kabuğu rendesini mutlaka kullanmalısınız. Çok güzel lezzet veriyor. Şimdi sıvı malzemelerimi güzelce karıştıracağım. Evet, sıvı malzemelerim iyice birbirine karıştı. Şimdi bir su bardağı irmiği ilave ettim. Kenarda da üç su bardağı unum var. üç su bardağından bir iki yemek kaşığı fazla kullanabiliriz. Daha az da olabilir. Mutlaka kontrollü ilave edelim. Şimdi hamuruma unumu da koyuyorum. Bir pakette kabartma tozum var. Kabartma tozumu da ilave ediyorum. Ele yapışmayan çok güzel, yumuşacık, harika bir kurabiye hamuru olacak. Yoğurmaya başlıyorum. Evet, kurabiye hamurum hazır. Ele yapışmayan yumuşacık harika bir hamur oldu. Sizlere yakından da göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi kıvamı yumuşacık, çok güzel. Şimdi hamurumdan ceviz büyüklüğünde bezeler kopartıyorum. Gri haşhaşımı da tabağa koydum ve yanıma aldım. Ve şimdi bezelerimi yuvarlayacağım. Yuvarlamadan önce çok hafif elimi suya batırıyorum ki haşhaşa güzel bulansınlar diye. Evet, hamurumu yuvarlıyorum. Ve şimdi her tarafını haşhaşa buluyorum. Her tarafı haşhaşla kaplandıktan sonra tepsime alacağım ve bütün hamurum bitene kadar hepsine aynı işlemi uyguluyorum.
Evet, kurabiyelerimin hepsini tamamladım. Fırınımı yüz seksen derecede çalıştırdım. Kakaolu kurabiye olduğu için piştiğini anlamakta zorlanabiliriz. Ee, önceden ısıtılmış yüz seksen derecede maksimum yirmi dakikada pişecektir. Artık fırına gönderebilirim. Evet, benim kurabiyelerim tam yirmi dakikada pişti ama fırına göre değişiklik gösterebilir tabii ki. Artık sıcak kurabiyelerimi fırından çıkarır çıkarmaz soğuk şerbetini dökebilirim. Kurabiyeleri beş dakika bu şekilde beklettim ve şimdi hepsini ters çeviriyorum. Diğer tarafları da şerbeti güzel çeksin diye. Kurabiyelerimi ters bir şekilde beş dakika kadar beklettim. Daha sonra hepsini düz çevirdim gördüğünüz gibi. Artık şerbetini iyice çekene kadar soğumaya bırakabilirim. Evet, kurabiyelerim soğudular. Şerbetlerini de güzelce çektiler gördüğünüz gibi. En başta da söylediğim üzere benim en sevdiğim kurabiye. Gerçekten çok lezzetli. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Bugünlük de benden bu kadar. Bir dahaki videomuzda ve tarifimizde görüşmek üzere. Lütfen destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı ihmal etmeyin. Hoşça kalın.